Canelo Alvarez Terence Crawford videosunu hazırlıyorum. Biraz detaylı bir video olduğundan beklediğimden daha uzun sürdü dostlarım. Ben de o videodan önce biraz gündemden bahsetmek, sohbet etmek istedim. Konuşmaya değer konularımız var. Mesela Khabib Ilia Topuria'nın Arman Tsarukyan'a karşı hiç şansının olmadığını söyledi. Gervonta Davis ve Jake Paul karşı karşıya gelecek ama durun ben seçtiğim başlıkları sırasıyla söyleyeyim sonra videoya geçelim. beş tane başlık seçtim ve seçtiğim başlıklar sırasıyla şöyle. Gervonta Davis Jake Paul karşılaşması, Shavkat Rakhmonov nerede, Magomed Ankalaev İslam Makhachev ve Khamzat Chimaev döngüsü, Dricus Du Plessis açıklama, Khabib yüzde seksen Arman'ı favori olarak görüyor. Hadi hazırsanız arkanıza yaslanın, yavaştan başlayalım.
Tank Davis versus Jake Paul. Yes, I'm serious.
Bu eşleşmeyi gördüğümde ilk neden diye sordum. Neden? Bir maç önce Roach ile berabere kalmış Gervonta Davis nasıl olur da Jake Paul ile karşılaşır? Öncelikle yaşlı değil. Ortada bir önceki maçından dolayı soru işaretleri var ki Tank'ın karşılaşmayı kaybettiğini söyleyenler var mesela. En rekabetçi günlerini yaşayabilecekken Jake Paul'u seçti. Bu arada Gervonta Davis Jake Paul karşılaşması söylenti falan değil, resmi bir şekilde açıklandı. on dört Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Atlanta'da gerçekleşecek. Yayıncı kuruluş ise Netflix. Bu karşılaşmanın detaylarına geleceğim ama boks ile alakalı söylemem gereken bir şeyler var. Bu benim şahsi fikrim. Katılır mısınız, katılmaz mısınız bilmem. Hatta yorumlarda da bu konuyu konuşabiliriz. Rekabet anlamında boks ölüyor dostlarım. Uzun zamandır hem de. Günün sonunda göreceksiniz bugünkü kickbox gibi olacak. Çünkü para akışını sağlayan tek bir konum var: Suudi Arabistan. Onlar da normal şartlarda gerçekleşmeyecek karşılaşmaları paralarıyla gerçekleştiriyorlar. Öncelikle bu söylemlerim Alexander Usyk, Artur Beterbiev, Dimitri Bivol gibi boksörlerin dışında. Ben yenilgisiz olarak bir kemeri beline geçiren, ardından da rakip seçerek ilerleyen boksörlerden bahsediyorum. Eğer Dana White ve Turki Alalshikh'in kurduğu boks organizasyonu gerekli rekabet ortamını sağlayamazsa, Suudiler bir gün oyundan elini çekerse geçmiş olsun. Hiç kimse az önce tarif ettiğim rakip seçen bir boksörün cebini dolduramaz. Doldurmasınlar da zaten. Ya boks maçı izleyemiyoruz dostlarım. Kanala en son altı yedi ay önce video atmışım. O da Bivol Beterbiev maçıydı. Son yıllarda ilgi çeken, tüm dünyanın konuştuğu karşılaşmaları bir hatırlayın. Hatta ben size söyleyeyim. Jake Paul, Mike Tyson, Artur Beterbiev, Dimitri Bivol, Alexander Usyk'in tartışmasız şampiyonluğa giden yolu, gerçekleşecek olan Canelo Alvarez Terence Crawford maçı. Jake Paul, Mike Tyson dışında diğer tüm eşleşmelerde Turki Alalshikh'in parası var. Canelo Alvarez Terence Crawford maçına bundan bir iki yıl önce imkansız gözüyle bakılıyordu. Hem kilo hem para bir etkendi. Hatta Canelo'yu bile zor ayarladılar. O karşılaşmaya geleceğim, bu videoda bahsetmiyorum. Ama adamlar ayarladı. Jake Paul'un bugün birçok boksörden daha çok spora katkısı var. Açık konuşayım, başlarda sevmiyordum ama bugün hangi boksörü konuşsak adam ya ona meydan okuyor ya yüz yüze geliyor. Helal olsun, boks konuşmamıza sebep oluyor. Mesela Gervonta Davis. Kendisini ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Geçmişte kendisiyle alakalı birçok video yayınladım. Mart iki bin yirmi beşte Lamont Roach ile berabere kaldı bu adam. Kimileri Roach'un hakkının o maçta yenildiğini düşündü.
Böyle bir karşılaşmayı arkanızda bırakmışsanız eğer dönüp ortada kalan, yarım kalan hikayenizi bitirmek istersiniz. İnsanların kafasında soru işaretleri var çünkü. E S P N'e göre Roach tarafı istekli olsa da Davis hiçbir zaman sözleşmeyi imzalamamış. Neden imzalasın ki? Niye yenilgisizliğini riske atsın? Önce artık dövüşmek istemediğini, emekli olacağını söyledi. Daha sonra aile içi şiddetten gözaltına alındı. Şimdi de Jake Paul ile karşı karşıya gelecek. Tahmin edebileceğiniz gibi Tank'ın Paul karşılaşmasını seçmesinin iki büyük sebebi var. Para ve şöhret. Karşılaşmada yüz milyon dolar iki boksör arasında dağıtılacakmış. yüzde altmış Paul'a, yüzde kırkı Davis'e. İyi hoş da kim izleyecek bu adamların gösteri maçını dostlarım? Mike Tyson Jake Paul karşılaşmasını Tyson'ın adı ve geri dönüşünden dolayı izledi millet. Yani memleketten bile beni arayanlar olmuştu sırf Mike Tyson için. Ortada yüz milyon dolar var ve insanlara sundukları şey antrenman maçı olacak. Gerçekten bu bir gösteri karşılaşması. Gerçek bir maç olamaz çünkü ikisi arasında otuz kilo var. Gervonta Davis altmış bir altmış ikilerde gezerken Jake Paul doksan doksan bir kilolarda geziyor. Bir de insanlar, boksörler tahminde bulunuyorlar. Ryan Garcia, Josh Peter gibi isimler kilo farkından dolayı Jake Paul'un kazanabileceğini söylüyor. İşte benim boks ölüyor dememin en büyük sebebi bu. Bakın her zaman söylerim. Bu bir eğlence işi. Mike Tyson Jake Paul karşılaşması nasıl beni eğlendirmiyorsa bu karşılaşma da eğlendirmeyecek. Para için karşı karşıya gelen iki adam birkaç round birbirleriyle antrenman yapacaklar. Neden izleyeyim bu karşılaşmayı? Gervonta Davis Jake Paul karşılaşması hakkında düşüncelerim bunlardı. Benim tamamen kızdığım konu Gervonta Davis'in şu an rekabet edebileceği bir ortam varken Jake Paul'u seçmesi. Jake Paul'a karşı bir kötü düşüncem yok. Adam işini yapıyor ve parasını kazanıyor. Gelin devam edelim. Shavkat Rakhmonov nerede? Son zamanlarda Instagram'dan sürekli bu mesajı alıyorum. Bu arada sekizgeni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız ve YouTube'da yüzde yetmişlik kısımdaysanız abone olursanız, takip ederseniz sevinirim dostlarım. Sorumuza geri dönelim. Bugün yetmiş yedi kilogramın şampiyonu olan Jack Della Maddalena'nın şampiyon olduğu karşılaşmaya aslında Shavkat Rakhmonov çıkacaktı. Della Maddalena Belal Muhammed maçını değil, Shavkat Belal maçını izleyecektik. Sakatlığı sebebiyle karşılaşmadan çekilen Shavkat o günden sonra en son Abu Dhabi'de göründü. Asu Almabayev'in köşesindeydi. O gece Asu karşılaşmayı kazansa da takım arkadaşı Shavkat üzücü bir haber aldı. Eşi bir araba kazasına karışmıştı. Çok ciddi bir kaza geçirmişler. Eşinin yanında bulunan iki kadın hayatını kaybetmişti. Allah rahmet eylesin. Shavkat Rakhmonov'un eşi ve çocuğu da acil bir şekilde hastaneye kaldırılmıştı. Bir videomda bundan bahsetmiştim. Sağlık durumları iyiymiş ve taburcu olmuşlar. Sakatlık, kaza derken Shavkat medyadan ve spordan çok uzak kaldı. İddialara göre Sean Brady ile yirmi iki Kasım'da Katar'da karşı karşıya gelecekleri söyleniyor. Büyük bir ihtimalle bu yıl bitmeden Rakhmonov'u Sean Brady'ye karşı izleyeceğiz. Shavkat'ın nerede olduğunu, ne zaman döneceğini de öğrendiğimize göre bir üst siklete ortaya çıkalım. Eski şampiyon Dricus Du Plessis, Khamzat Chimaev karşılaşması sonrasında ilk defa açıklama yaptı. Açıklaması şöyleydi. Bu yenilgiyi kucaklıyorum. Kaybetmekten nefret etsem de bunun sporumuzun bir parçası olduğuna inanıyorum. Büyüklük yolculuğumda bu gerekliydi. Yanlış anlaşılmasın. Ben iyi bir kaybeden değilim.
Çünkü iyi kaybeden sık sık kaybeden olur. Bu mağlubiyet bende öyle bir ateş yaktı ki bu istek beni geçmişteki hakimiyetimin de ötesine taşıyacak. Zaferime dönüşüm ve büyüklük arayışım sıradan insanların hayal bile edemeyeceği bir şey olacak. Performansım için hiçbir mazeretim yok. O gece daha iyi bir dövüşçü tarafından yenildim. Rakibimi tebrik ediyor ve onunla aynı sekizgeni paylaşma onuru için teşekkür ediyorum. Bahane yok, kabul etme ve olan sorunu çözmeye yönelik bir ruh halindeler. Takım olarak böyleler. Geçen koçu da açıklama yaptı ve rövanş istediklerini açık açık söyledi. Herhangi bir karşılaşmayı kabul etmeyeceklerini, direkt kemeri istediklerini de ekledi. Hamzat domine etti. U F C hemen kemer maçını vermeyebilir. Ekim'de Abu Dhabi'de Reinier de Ridder konuşuluyordu. Ona da yeni bir karşılaşma ayarladılar. Bakalım, Hamzat hızlı bir şekilde geri dönmek istiyordu. Sıralamada ilk beşte dövüşebileceği bir tek isim var. O da Dricus. İkinci maçı da izlersek ben keyif alırım ilk maçtan çünkü keyif almıştım. Hamzat para kazanmak ve sikletler fark etmeksizin en iyi dövüşçü olmak istiyor. Bunun da çözümü yetmiş yedide eğer şampiyon olursa İslam ile karşılaşmak. Hamzat da eğer İslam Makhachev'i geçerek bir numara olacaksam dövüşürüm dedi. Chimaev'in söyledikleri İslam Makhachev'e aktarıldı. İslam Makhachev de Dağıstan ve Çeçenistan arasında bir gerginlik çıkmasın diye bu soruya cevap vermeyeceğini, Hamzat'ın performansından etkilendiğini, önünde de zor bir karşılaşma olduğunu ekledi. Gerçekten İslam Makhachev'in önünde zor bir eşleşme var. Onun öncelikle Jack Della Maddalena'yı düşünmesi gerekiyor. Habib geçen bir açıklama yaptı. Welterweight zor. Özellikle Şavkat Belal ve Jack Della Maddalena dedi. Yani İslam bir kemeri beline geçirsin, sonrasına bakılır. Welterweight de karışık bu arada. Orada Belal var, Sean Brady var, Şavkat var, Leon Edwards, Kamaru Usman, Ian Garry, Michael Morales, Carlos Prates, yani bir sürü isim var orada. Ya. Önce İslam bir kemeri kazansın, sonrasına bakılır. İslam Makhachev ve Habib'in açıklamalarından sonra başka bir Dağıstanlı olan Magomed Ankalaev oyuna dahil oldu. Eğer Hamzat Chimaev bir üst siklete çıkar ve kemerimi isterse ona hoş geldin derim dedi. Tabii ki de böyle diyecek. Hamzat Chimaev ikili ilişkileri düşünmüyorsa Magomed Ankalaev neden düşünsün? Şunu gördük, Hamzat Chimaev'in özellikle kemeri beline geçirmesi birçok siklette soru işaretlerine sebep oldu. Hamzat ortalığı alevlendirdi. Gelelim Habib'in Arman Tsarukyan ve ilia Topuria hakkındaki açıklamalarına. Habib yüzde seksen Arman Tsarukyan'ı İlya Topuria'ya karşı favori görüyor. İlya'nın hiçbir şansının olmadığını, hafif sikletin şu anda en iyi dövüşçüsünün Arman Tsarukyan olduğunu söylüyor. Habib şu konuda kesinlikle haklı. İlya'nın Arman gibi bir güreşçiyle karşılaşmadığını söylüyor. Alexander Volkanovski, Max Holloway, Charles Oliveira bunlar güreşçi değildi diyor. Ayrıca ayakta incelenebilecek çok veri olduğunu, Arman Tsarukyan'ın İlya Topuria'yı çözebileceğine inanıyor. Bana sorarsanız yüzde seksen çok iddialı ve bence hak edene hak ettiği değeri vermek lazım. İlya Topuria bugün hafif sikletin şampiyonu ve üç efsaneyi bitirerek o siklete oturdu. Arman Tsarukyan'ın yapamadığını Charles Oliveira ile yaptı, şampiyonluk maçına çıktı. Hatırlarsanız Arman Tsarukyan İslam Makhachev karşılaşmasına bir gün kala maçtan çekildi dostlarım. Hatta Dana İddiayı Arman ve takımının yalan söylediklerini iddia etti. Ortada bir sakatlık yoktu. Kilo kesemediği için sakatlanmıştı. Habib'in tabii ki haklı olduğu noktalar var ama ben bu açıklamalarını da biraz da Arman'ın söylediklerine bağlıyorum. Arman geçmişte Habib'e çok saygı duyduğunu söylemişti. Saygısını göstermişti. Habib de ona desteğini açıkladı. Ama bence şu anda Arman'a hafif sikletin en iyi dövüşçüsü demek doğru değil. Yine sizin takdirinize bırakıyorum Habib'in açıklamalarını. Şunu fark ediyorum ama Arman Tsarukyan hiç olmadığı kadar çok göz önünde. İşte bir Hamzat'ın yanında, bir medyada, farklı yerlerde röportaj veriyor. Bu iyi bir şey. U F C her an kemer maçını kendisine verebilir. Biz de Ilia Topuria Arman Tsarukyan karşılaşmasını izleyebiliriz. Bu tartışmalar gittikçe büyüyecek. Sorularımıza cevap verebilecek iki kişi var. İlya ve Arman. Karşılaştıkları zaman sorularımıza cevap alacağız. Bugünlük benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.